C H P ve H D P'nin Finlandiya ve İsveç'le ilgili açıklamalarına şaşırmadık. Bunlar zaten her zaman ihanet içerisinde olan her iki parti. Bizim Sayın Cumhurbaşkanı'nın yürüttüğü politikayı Milliyetçi Hareket Partisi olarak destekliyoruz ve doğru buluyoruz. Asla terörü destekleyen, teröre finansman sağlayan veya silah sağlayan İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğini hak etmediğini düşünüyoruz. Bu konuda milli birlik ve beraberlik içerisinde olmamız gerekirken C H P ve H D P'li vekillerin Cumhurbaşkanımızın fikrine, görüşüne aykırı bir şekilde görüş belirtmesi ve özellikle İsviçre, İsveç ve Finlandiya'nın e, tutumunu desteklemesi kime, kimden yana olduklarını gösteriyor. E, Ünal e, Çeviköz'ün, C H P milletvekili Ünal Çeviköz'ün bu ilk e, ihaneti değil, daha önce de defalarca Türkiye'nin aleyhtarı tutum içerisinde olmuştu. Zaten H D P'nin farklı bir şey beslemesini, yapmasını beklemiyoruz. Tabii ki onlar daima P K K teröründen, P Y D teröründen yana oldular. Burada da özellikle İsveç'i ve Finlandiya'yı destekleyerek teröre desteklerini göstermiş oldular dolaylı bir şekilde. E, bu son derece bir e, açık bir şekilde ihanetin göstergesidir. H D P ile C H P'nin işbirliğinin ve e, terör seviciliğinin, H D P ve P Y D seviciliğinin en açık göstergesidir. Bu Türk milletine, Türk devletine ihanetin bir e, belgesidir ya da açıklamasıdır diye bakıyorum ve kınıyorum. Ama e, bu dediğim gibi ilk değil, herhalde bu ihanet böyle devam edecek. Türkiye'nin dışında herkesle beraber olan H D P ve C H P burada da kendini göstermiş ve bizim milli duruşumuzun, politikalarımızın, devletimizin çıkarından yana değil, terör örgütlerinden yana, P Y D'den ve P K K'dan yana olduklarını apaçık göstermiştir. Bu e, Türkiye Cumhuriyeti'ne ihanettir.